Adamları o silahlarla bizi
4 kişiler mi? Fıtı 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 fıtı. Orospu çocuğu patlayacağız.
Adamsın lan.
Fıtı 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 fıtı.
Sağdan sağdan sağdan.
Allah!
Başaramadık abi.
Çıktı yukarı. Al siktir.
Amına koyayım.
Mal mısın silah ya?
Ama tabancam
Burada burada gel gel gel, adam burada. Spike de burada.
Ben geliyorum.
Spike burada düştü, gel.
Adam
Arkam var mı benim bilmiyorum. Omen ölmedi, arkam gel.
Vardı vardı adam.
Arkanda arka geliyor, gel gel gel.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Orada bekliyor adam ha. Atlamış ha. Aşağıda.
No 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 no.
Yavşak no no yapıyorsun? Vursana adamı.
Kafasına geldi zannettim.
Aynen. Kafasına gelse ne olacak Ege'niz?
Yarrak o kadar mesafe. Adam ace atmasın Ege'deniz lütfen. İyi iyi güzel. Diğeri çok low ha, haberin olsun.
Ha, hayır oğlum low değil ama şey.
Aa, Sagi almış adam Sagi. Adam almak seyik, basmak can. Ananı sikeyim, vuracak pat pat.
Aşağıdan gelecek bu arada.
Çözse çözerdi şimdi ya.
Harbi çözmüştü. Pat pat yapacak hadi. Ananı sikeyim. Yarrak patladın.
Hayır, çözemedi.
Dans et dans et.
Abi ilk başta başladığında kanka.
Kaç kaç lan.
Enes koş koş koş. Geldi geldi geldi.
Ben bir adam vurup geliyorum, bekleyin.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായ തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിട.
Son mermide öldü adam, son mermi.
Son mermide ölmesinin nedenini ben sana şimdi söyleyeyim.
Ben anladım ama yani gerek yok belirtmene ekstra. Yo yo gerek yok kardeşim. Ben
Sizler ortalığı araş.
Kanka aldı. De sağda.
Ebelik amı.
Oğlum o nasıl tarafı tarama şekli?
23 mermi.
Galiba bak.
A geliyorlar. A
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ananı sikeyim. Oh, yukarıda window window window. Ananı sikeyim. Oh. Bak aşağı ölme. Ha siktir, baro patlayacağım. Adam silahım yok. Silahımı çalmışlar. Silah alamadım orada ya.
Bıçaklı piç gelmiş.
Kanka ben orada silahımı çalmışlar ölüyken bana. Ananı sikeyim, cehennemde miyim?
Şey çaldı.
Yavşak.
Hadi lan hadi lan.
Arkadan gelmiş. Yok abi arkası CT'de. Aşağıda.
Ulti bas ulti bas ulti bas. Burada bas burada bas.
3.5 canım var.
3.5 attı Gökalp.
35 vurmuş ya.
Omen varmış altta yine.
Ben diyorum A'da ölüm
İki kişi var kardeşim orada.
Abi B mid var yukarıda.
Allah şarjör değiştiriyorum, bekle, akıllı ol.
Abi yürüyerek sıkma artık ya.
Kanka ben oynuyorum da.
Her zaman bunu yapıyorsun.
Tamam. Operatör isteyen.
Bir dakika. Yürüyerek ateş etme, ver bana Gökalp. Tamam kardeşim.
Amına koyayım ya. Sidar sen oradan git.
Kalan son oyuncu.
Solunda.
Nerede?
Ananı sikeyim. Fırlat bizi.
Çık oradan, gir abi, gir artık.
Aa, maşallah.
Ananı sikeyim.
Selamun aleyküm.
Sidar silah düşür yeter. Maşallah bir tane daha lazım. Olur be.
Helal sana.
Şarjör değiştir.
Çıkacak şimdi.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Hop ay çıktı. Omen Sage ananı 80 vurdum. Sidar sağ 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 bırak şu silahı.
Önce o etrafı temizlersin.
Oğlum ucundan almış.
Sonra al.
Really, nigga?
Oha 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 3 tane.
Neden flash atıyorsun?
Çıkma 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 çıkma. 3 yukarıda bakıyor. Oğlum o neydi amına?
Evet gelin yükselti.
Arkada arkada.
Arkaya gelen. Aşırı az olan onun canı Omen'in.
Sola doğru kaçmıştı.
Hadi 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 yapıyorsun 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 hadi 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 hadi
Ne diyor oğlum?
Kazandık.
Hadi git hadi git hadi git.
Sikerim ben.
İki arkada var oğlum.
Arkadan mı var? Geri zekalı. Beni niye bırakıyorsunuz oğlum?
Yalan göt yalan. Abi abi.
Geliriz bu round ice at almazsam piçim böyle.
Gene de.